Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umut ediyorum ki keyifleriniz yerindedir. İyi bir hafta sonu diliyorum hepinize. Videonun başından da anlayacağınız üzere bu ay verilecek hediyeler hakkında bir bildiri, bir bilgi geçeceğim sizlere. Biliyorsunuz ben son 1,5 yıldır Facebook'ta canlı yayın yapıyorum. Facebook'ta yaptığımız canlı yayınların yanı sıra YouTube'da kanala katıl yapmış olan, yani abone olmak dışında katıl ile de destek vermiş olan insanlara her ay düzenli hediyeler gönderiyorum, hediyeler veriyorum. Bunların da bir katılım aşaması oluyor. O katılım aşamasını sizlere duyuracağım. Hani bilmiyorsanız bu sizin hakkınız, bilmek de hakkınız. Bunu sizlere anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şöyle bir şey var. Şunu söyleyeyim öncelikle. Bildiğiniz üzere canlı yayınlarda falan çok görüyorsunuzdur. Eğer Facebook'taki canlı yayınlarıma geliyorsanız. Bakın şu tarz işte barlarla karşılaşırsınız canlı yayına geldiğinizde. Eğitim ve sokak canlılarına destek, destekçi hedefi şeklinde barlar görürsünüz. Daha önce de birçok videoda anlattım, canlı yayında anlattım, videolarla kanıtlarıyla gösterdim. Biliyorsunuz efendim, canlı yayınlarda topladığım destekçi hedefi ve topladığım yıldız gelirleriyle, ki Facebook'taki ödeme yöntemlerinden bir tanesi yıldız ve YouTube'daki katıl, 2,5 liradan 100 liraya kadar olan katıllarınız biliyorsunuz bir kumbara şeklinde toparlanıyor ve her ay insanlara eğitim desteği olarak ve aynı zamanda sokak hayvanlarının tedavileri, ki çokça Twitter'da, Instagram'da gördüğüm ve sizlerin de bana ulaştırdığı canlıların ameliyat masrafları, mama masrafları, belli başlı giderleri için bunlar kullanılıyor. Bunun dışında tabii ki Facebook'taki sözleşmemden dolayısıyla aldığım belli bir ücret var. Bunu daha önce de söylemiştim. Bu ücretle birlikte hani bu yıldızları ve destekleri, işte sizin YouTube katılarınızı toplayarak biz bu şekilde bir destekte bulunuyoruz insanlara ve canlılara, hayvanlara genel olarak. Bunun dışında yine bu kumbaramızda tüm bu destekleri çıkarttıktan sonra elde kalan bütçeyle, ki ben de bunun üzerine biraz koyarak aylık işte bu tarz bir destekte bulunan insanlara hediyeler veriyoruz. Yani destekçi olan ve insanları, canlıları bir şekilde mutlu eden, onlara dokunan insanlara ben jest olması amacıyla ne yapıyorum? Bir destekte bulunuyorum. Efendim böyle bir hediye gönderim şeklimiz var. Bu ayın hediyeleri, Mayıs ayının hediyeleri şu şekilde. Kameramı biraz şöyle alayım. Mayıs ayı hediyelerinde son katılım 31 Mayıs yazıyor. O 5 Haziran'a kadar uzatıldı. Onun da sebebini birazdan söyleyeceğim. Sevgili dostlarım, birazdan nasıl katılacağınızı da anlatacağım. Ama bu ayın hediyeleri ekranlarınızdadır. Bilginiz olsun. Bu ayın hediyeleri nasıl katılacaksınız? YouTube'da katıl yapmışsanız, yani YouTube'daki 2,5 liralık, 5 liralık, 10 liralık, 100 liralık neyse, 15 liralık farklı farklı seçeneklerde farklı farklı katıllar yapmışsanız bu olaya veya Facebook destekçisiyseniz, Facebook'ta kanala aboneyseniz bu olaya nasıl katılacaksınız bunu anlatacağım. Bunu da şöyle göstermek istiyorum.
Aşağıda videonun açıklamalar kısmında Mayıs ayı hediyelerine katıl diye bir link var. O linke tıkladığınızda önünüze böyle bir sayfa geliyor. Öncelikle yapmanız gereken şey acele etmeyin lütfen. Hızlıca ben size olayı anlatayım. Burayı çok dikkatlice okuyun lütfen. Bakın burada ne oldu ne bitti yazıyor. Bu arada maddi durumu el vermeyen, efendime söyleyeyim belki de hani şu anda bu şekilde insanlara ya da canlılara destek olamayacak arkadaşlarımız olabilir. Merak etmesinler, onlar için de hediyelerim var. Onları da duyuracağım bu videoda. Ama destekçi olanlar, YouTube'dan katılmış olan, Facebook'tan destekçi olmuş olan arkadaşlar için söylemek istediğim şöyle bir şey var. Efendim şu anda ekranı görüyorsunuz. Burayı lütfen çok dikkatli bir şekilde okuyun. Aşağıda bakın 13 ways to enter yazan bir kısım var ya, onun hemen altında e-mail, Facebook, Google ve Twitter'la giriş yapabileceğiniz gözüküyor. Bu 4 giriş seçeneğinden bir tanesini seçerek giriş yapıyorsunuz. Ben Facebook'la giriş yapayım. Zaten Facebook'un hani tanımlı olduğu için. Yapmanız gereken birinci şey, bakın bu hediyeleri, şu anda bu sayfada olan hediyeleri yalnızca YouTube'da katıl yapmış olan arkadaşlar ve Facebook destekçisi olan arkadaşlar katılabiliyor. Yani herkese açık değil. Bu iki kriterden bir tanesini ya da belki de iki tanesini yerine getirmiş olan arkadaşlar katılabiliyor. Eğer YouTube'da destekçi, yani YouTube'da katıl butonu yap ile kanala katılmamışsınız ya da Facebook'ta destekçi değilseniz lütfen buraya katılmayın. Çünkü boş yere moderatörleri yorarsınız ve katılımlarınız iptal edilir, bilginize. Yapmanız gereken, Facebook'ta destekçisiniz ya da YouTube'da katıl üyesisiniz. Yapmanız gereken birinci şey öncelikle şuraya tıklamak. Şimdi burada belli Instagram hesaplarının takip edilmesi söz konusu. Bunun da sebebini söyleyeyim. Bu ayki hediyelere sevgili SteelSeries mouse'lar, klavyeler, kulaklıklar ile destek oldu. PlayStation ve Xbox tarafında ben maddi anlamda hani bedelini kişiye ödeyeceğim ya da stok varsa direkt ürünü göndereceğim. Ha şöyle bir durum var. Mesela atıyorum PlayStation 5'i kazandınız ama Türkiye genelinde stok yok. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Hemen sizinle irtibata geçip kazanan kişiye bedelini, PlayStation bedelini gönderiyor olacağız. Bunun dışında Monster bir adet oyuncu monitörü ve bir adet şu şöyle göstereyim. Benim de evde kullandığım wireless bir hoparlörü bu ay veriyorlar. Önümüzdeki aylarda inşallah daha farklı ürünler, hatta işte ayarlanabilirse Monster Laptop'ta bu hediyeler arasında olacak. İki arkadaşımıza çok sevdiğim Harry Potter serisinin kitabı, birinci kitaptan 7. kitaba kadar bulunan seri kitapları vereceğiz. Epin'den Steam cüzdan kodları olacak. Bunların kaç adet olduğunu birazdan söyleyeceğim. Gibi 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 birbirinden farklı hediyeler var. Bunun için hani markalar bu işin içerisinde olduğu için ve onların da ricası Instagram'dan takip edilmek olduğu için lütfen onları Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Ne yapacağız? Burada Aşağıdaki seçenekleri açabilmek için yapmanız gereken öncelikle Instagram sayfası olan benim Instagram sayfamı Matt Mellov'u takip ediyorsunuz. Onun için de basıyorsunuz, bu şekilde sayfa geliyor. Eğer beni takip ediyorsanız şöyle bir sayfam var. Geri gelip arkadaşlar buraya Instagram'daki kullanıcı adınızı, sizin adınızı yazıyorsunuz. Benimki Matt Mellov ya, Matt Mellov. Siz kendi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Continue diyorsunuz. Mesela buraya katıldım. Tıklıyorum. İtopya'yı takip ediyor muymuşum? Bakalım. İtopya'yı da takip ediyorum. Geri geldim. Takip etmiyorsanız takip ediyorsunuz işte. Buraya da Matt Mellov yazdım. Siz takip etmiyorsanız takip edip kendi kullanıcı adınızı yazacaksınız. Siz gidip Matt Mellov yazmayın. Monster Notebook hesabını bakayım takip ediyor muymuşum. Girdim. Monster Notebook'u takip etmiyormuşum. Monster Notebook'u takip ettim. Bakın şu şekilde takip ettim. Geri geldim. Buraya Matt Mellov yazdım. Continue dedim. SteelSeries Türkiye'ye geçtim. SteelSeries Türkiye'ye bakıyorum. SteelSeries Türkiye'yi de takip etmiyormuşum. Takip ettim. Geri geldim. Buraya da Matt Mellov yazdım. Buraya hile hurda karıştırmaya çalışmayın. Hepsi moderatör arkadaşlar tarafından tek tek kontrol ediliyor bu arada. Bilginiz olsun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi bu hediyelerde puan kazanma usulü var. Ne kadar çok puanınız olursa kazanma şansınız işte o kadar artıyor vesaire durumu var. Hani ama şöyle de bir şey de var. Yüksek bir puanı olup hiç kazanamayan arkadaşlar da olabiliyor. Yani bu demek değil ki en yüksek puanı toplayan kişi tüm hediyelerden hani bir tanesini en azından alacak. Hayır, öyle bir şey yok. Tamamen aslında burada şansınıza bir liste oluşturuluyor. Sistem listeden isimlerinizi çekiyor ve sonucu sizlere duyuruluyor şeklinde. Ama bir noktada burada topladığınız puanların da önemli bir etkisi var. Şimdi şöyle bir durum var. Tüm destekçi ve kanala abone olmuş arkadaşlar Discord sunucusuna katıldığınızda bir puan kazanıyorsunuz. Buraya tıklamak için, katılmak için +1'e basıp join diyorsunuz. Join'e tıkladığınızda benim Discord sunucum geliyor. Buraya hani giriş yapıyorsunuz kullanıcı adınızı yazıp ve kullanıcı adınızı yazıp giriş yaptığınızda buraya gelip tekrar continue diyorsunuz. Ve burası da tikleniyor. Beni Twitter'dan takip ettiğinizde yine bir puan kazanıyorsunuz. Burada da şuna tıklıyorsunuz. Ben kendi kendimi takip edemeyeceğim için. Siz de böyle gelecek. Buraya takip et diyorsunuz efendim. Geri geliyorsunuz. Daha sonra Telegram kanalı var. Telegram kanalında da duyuru yaptığım kanal. Yayınları, videoları duyuruyorum. Yine buraya katıl diyorsunuz efendim. Ya zorunda değilsiniz ama puan kazanmak istiyorsanız şahane fırsat. Buraya da katılıyorsunuz. Katıl dedikten sonra bunu gerçekleştirdiğinizde bunların hepsi tikleniyor. Şimdi eğer Facebook'ta destekçiyseniz Facebook sadece bakın Facebook destekçisi arkadaşlar buraya tıklıyor. Eğer YouTube katılımcısı ama Facebook destekçisi değilseniz gelip buraya tıklamayın. Bu hani iptal olmasına sebebiyet verir. Bilginiz olsun. Facebook destekçisi arkadaşlar ne yapıyor? 1 aylık, 10 aylık, 15 aylık, 20 aylık fark etmez. Facebook destekçisi arkadaşlar geliyorlar buraya tıklıyorlar. Facebook'taki isimleri neyse, beni hangi isimle izliyorlarsa ve hangi isimle kaç aydır destekçilerse atıyorum. Benim adım Facebook'taki adım Mete Özbey. Tamam mı? Mete Özbey yazıyorsunuz.
Ve continue diyorsunuz. Bu kadar. Sizin Facebook'taki adınız Meltem olabilir, Ayşe olabilir, Ahmet olabilir, Efe olabilir, Mahmut olabilir, farklı bir isim olabilir. O Facebook'taki beni izlediğiniz adınız neyse. YouTube katıl kısmında da YouTube katılda biliyorsunuz farklı farklı katıl seçenekleri var. Çam sakızı, çoban armağanı, çorba tuzlu olsun, şefim donat, Alman usulü, hesaplar benden gibi. Bunlardan hangisindeyseniz, atıyorum çam sakızından çorbada tuzumuz olsuna geçmişsinizdir. O zaman çorbada tuzumuz olsuna basın. Şefim donatsınız, Şefim donata basın. YouTube katılda hesaplar bendenseniz hesaplar bendene tıklayınız. Lütfen bunları unutmayın. Ama hepsine tıklamayın. Hangisinin içerisindeyseniz lütfen ona tıklayın ve katılım gösterin efendim. Katılımla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Lütfen buraya dikkatli dediğim gibi okuyun. Okuduktan sonra anlattıklarımı yaparak buna katılabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Bitmesine 7 gün var. 7 gün içerisinde buraya katılımlarınız tamamlandıktan sonra nerede duyurulacak onu da göstereyim. Discord açılıyor. Discord açılsın. Hemen Discord'da. Efendim ayın 5'inde yani 5 Haziran günü Discord sunucusunda bakın burada hediye duyuru kısmı var. Geçtiğimiz hediyelerin hepsi, kazananları hepsi buralarda gösterildi. Hepsi duyuruldu. Burada kazanan herkesin duyurusu paylaşılacak. Aynı zamanda yine sosyal medya hesaplarımdan ben buradaki kazanan arkadaşları, bakın arkadaşlar kazandınız lütfen moderatörlerimizle irtibata geçin diye Discord sunucusuna sizleri yönlendireceğim. Bu hediyelerle ilgili kafanıza takılan, daha doğrusu bu hediyeler ile ilgili yaptığımız bu etkinliğe katılmak konusunda kafanıza takılan noktada Discord sunucusu herkese açıktır. Buyurun gelin katılın. Discord'da moderatörler tarafı var. Sevgili moderatör arkadaşlarımıza ulaşarak onlardan bilgi alabilirsiniz. Canlı yayında da bulunuyor bu moderatör arkadaşlarımız. Oradan da bilgi alabilirsiniz efendim. Şimdi gelelim. Abi benim maddi durumum yok. Hani ya da Meteciğim maddi durumumuz yok. Bizim de hediyemiz yok mu? Bize de hediye yok mu diyecek arkadaşlar. Elbette var. Sizlere de olmaz olur mu? Yarın 12 saatlik bir yayınımız var. Yarın 15.00'da başlayıp gece 03.00'da bitecek. Yani pazarı pazartesiye bağlayan günü benimle geçireceğiniz Last of Us Part 2 PlayStation 5 canlı yayın olacak. Biliyorsunuz PlayStation 5'te Last of Us Part 2'ye yeni bir güncelleme geldi. Yapımcı Last of Us Part 2 ikinci oyunu PlayStation 5'e uyarladı. Benim de nasıl bir Last of Us sever olduğumu biliyorsunuz. Böylesine güzel görsel çalışmaları yapıldı. Bir yayın yapacağız bilginize. Bu canlı yayında Last of Us Part 2'yi bir gün olur, iki güne yayılır bilmiyorum ama baştan sona bitiriyor olacağız. Efendim bu yayında sizlere PlayStation Türkiye'nin de desteğiyle birlikte PlayStation 5 ya da PlayStation 4 oyun kodları onlar gönderecekler. Oyun kodları vereceğiz. App'inden yine sizlere yayına gelen, katılım yapmış ya da yapmamış, destekçi olmuş ya da olmamış hiç fark etmez. Herkese açık şekilde yine hediyeler sunuyor olacağım sevgili dostlarım. Steam cüzdan kodları olur, Valorant points'lar olur, farklı farklı hediyeler olur. Yine sizlerle olacak bilginize. Aşağıdaki açıklamalar ve yorumlar kısmındaki linkten Bu bahsettiğim yayına da gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bahsedeceklerim bu kadardı. Bir sonraki <laughs> ayda yepyeni hediye duyurusunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yarın yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.